İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla birlikteyiz. Başarılı ve ünlü oyuncularımızın güzel fotolarını fan sayfalarından sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle, bizden bu kadar.